Peki madem R T P yüzde altmış beşten büyükse ben neden yüzde altmış beş kabulü yaptığıma gelince sevgili dostlar, ben burada jackpot veya büyük ikramiyeleri bu hesabın dışında tuttum da ondan. Yani sanki bu büyük ikramiyeler çıkmayacakmış gibi bir hesap yaptım ki yarı yolda kalmayasınız. Peki bu yüzde altmış beşin buradaki görevi nedir derseniz size şöyle açıklayayım. Bakın on bin liranız var. iki gün oynayacaksınız dedim ve her gündeki toplam oyun saatiniz iki olsun dedim. Yani iki günde toplam dört saat oynayacaksınız. Yani sizin saat başına düşen oyun bütçeniz iki bin beş yüz lira. iki bin beş yüz liranın altında ise basış bahis büyüklüğü diye bir rakam görüyorsunuz. Yani bu sizin slot makinesindeki bahis büyüklüğünüz ve burada on lira bahis büyüklüğü çıkmış. E yukarıda sağda mavi renk ile de saatte dört yüz kere basıyorsunuz demişim. E on lira bahisten dört yüz kere basışınız dört bin lira etmez mi? E hani saatte bütçeniz iki bin beş yüz liraydı? Burada ise dört bin lira toplam basış tutarı çıktı. Yani bu hesap yanlış mı? Hayır sevgili dostlar, hesap yanlış değil. İşte sağda üstten ikinci rakam olan yüzde altmış beş var ya, hani makinenin size yani oyuncuya geri verme oranı olan yüzde. İşte bu yüzde de dört bin liralık toplam basışınızdaki dört bin lira ile iki bin beş yüz liranın arasındaki bin beş yüz liralık farkı karşılıyor. Kaba bir hesap yapalım. on liradan iki yüz elli kere bastınız. Yani iki bin beş yüz lira harcadınız. iki bin beş yüz liranın yüzde altmış beşini makina size uzun vadede çeşitli ikramiyeler ile verecek diyoruz ya. iki bin beş yüz çarpı yüzde altmış beş eşittir bin altı yüz yirmi beş lira. Yani iki bin beş yüz liranıza bin altı yüz yirmi beş lira eklediğinizde dört bin yüz yirmi beş lira gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Bunu da dört yüz basışa bölerseniz on lira otuz bir kuruş çıkar. İşte formül buna yuvarlayınca bahis büyüklüğü on lira çıkıyor. Sanırım anlaşılmayan bir şey kalmamıştır. Bir şey daha ekleyeyim. Diyelim bir bütçeniz var ama öyle birden fazla gün gitmeyeceksiniz ve sadece bir seans oynayacaksınız. O zaman da yapacağınız şey çok basit. Gün sayısına bir yazacaksınız. Bu hesabı bir de tersten yapabilirsiniz sevgili dostlar. Örneğin üç bin liranız var ve oynayacağınız bahis büyüklüğü on lira ve kazinoya bir seans gideceksiniz. Burada da paranız size kaç saat oyun süresi sağlayabilir onu kolaylıkla hesaplayabilirsiniz.